Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz yapıyoruz babamla birlikte. Şimdi <laughs> şimdi babam bana sorular soracak. Babama da ben soracağım. Soruyu bilemezsek kafamızı suya batıracağız. Hemen başlayalım baba. Sor.
Tamam.
Bana sor.
En sevdiğim araba markası.
Araba markası. Ee, Ford.
Hayır.
Neydi?
B M W.
Ya tam diyecektim.
Bilemedim.
Kafamı böyle batır.
Hı, tamam yeter. O yüzden havlu dedim. Tamam. Sen sor.
Şimdi sana soracağım.
Tamam.
Ee, ne, ne sorsam? Benim en sevdiğim renk. Hadi.
Mor.
Hayır, beyazdı.
Hadi sallama. Yalan söyleme.
Sallamıyorum. <laughs> İkincisi lilaydı. Tamam diyebilirsin, böyle yap. <laughs>
Eşek.
Tamam.
Mordu bir kere. O, o söyle.
Mor değil, değişti. O da beşinci en sevdiğim renkti o. Hadi bakalım sor.
En sevdiğim yemek.
Yemek. Hiç bilmiyorum da. Taze fasulye.
Hayır. Köfte patates.
Neydi? Ya.
Sok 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 sok. Şöyle bula azıcık ha. <laughs> Tamam kaldır.
<laughs> İstediğim kadar baba.
Şapşal.
<laughs>
Salak önünü ıslattın ha. Tamam.
Bir şey olmaz, kurur sıcak. Ay ben soruyorum. Ne sorsam? Benim en sevdiğim organ.
Kalp.
Hayır, göz.
Hadi lan oradan.
Ben erkeklerin gözlerine çok bayılırım. Hele senin.
Kalbimi seviyordun hani.
İkincisi de kalp.
Ben bence kalp olmalı.
İki, ikinci uğurlu sayım olduğu için kalp işte.
Bence kalp olmalı.
Tamam diyebilirsin, böyle elinle yap. Like yap elinle. <laughs> Arkadaşlar. Yeter mi? <laughs> Allah.
Tamam.
Bu ne güzel işte, serinliyoruz ya. Dur. Soğuk soğuk bir de.
Evet, benim eee, en sevdiğim
Ne? En sevdiğim
renk.
renk. Ee, ha kırmızı niye düşünüyorum? Doğru.
Doğru.
<laughs> Şimdi ben sana soruyorum.
Hı.
Hmm. Benim en sevdiğim yemek.
En sevdiğin yemek. Ay yemek böyle çiğ köfte tarzı bir şey mi yoksa atıştırmalık bir şey mi soruyorsun, anlayamadım.
Yani böyle atıştırmalık her şey olabilir yani.
Tamam.
Kamerayı çok döndüremedim. Ha, tamam.
Tamam. Çiğ köfte olabilir mi?
Aa, değil. Kamera seni görmüyordu.
Ya tamam bebeğim, ben
Evet, söyle.
çiğ köfte.
Hayır.
Ne?
Makarna.
Hadi lan oradan.
Evet, yalan söylemiyorum. <laughs> Batır batır o şey dedi. İyi mi? Yeter mi?
Budur yeter. <laughs>
<laughs> Öyle yeter deyip de çıkması yok mu? Hadi söyle. Ben kurudum. Arkadaşlar ben kurudum.
Benim ev sevdiğim çiçek.
Çiçek. Biliyorum gül.
Hayır.
Neydi?
Papatya.
Aa, <laughs> dur, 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 ben yeter diyeceğim. Sen çıkartma. Daha çok tutardım da hadi seni korkutmayayım dedim.
Ben çok korktum.
<laughs> Tamam bak. Son nefesime kadar tutacağım, tamam mı?
Tamam, en sevdiğim...
Ben soruyorum.
Ha sen mi soruyorsun?
Doğru. <laughs> Yerim seni.
Senin mutlu
Hmm, şimdi hadi ben sevdiğim takım.
Galatasaray.
Evet. <laughs>
Benim en sevdiğim meyve.
Meyve elma.
Ne elması? Erik.
Ay dur.
Gel gel.
Dur bekle. Son nefesime kadar yapacağım ben.
Gel. O kadar fazla yapmana gerek yok. Sadece kafanı suya bastır. Şöyle çevir. Tamam. Çık.
<laughs>
Salak. Her yer ıslak.
Kendimi... <laughs> Ay. Şimdi ben soracağım. Benim en sevdiğim arkadaşım.
Güneş.
Evet, şimdi ben soruyorum değil mi?
Evet.
Benim en sevdiğim arkadaşım.
Güneş.
Doğru. Şimdi sen bana sor bakalım.
Benim en sevdiğim arkadaşım.
Güzel.
Evet.
<laughs> Şimdi yine ben soruyorum. Hmm, ne sorsam? Benim en sevdiğim şarkı. Sen bilmezsin hiç onları. <laughs> Hiç bilmezsin.
Geçen gün arabada söylediğin neydi?
Neydi?
Şey,
İki tane var. İki tane de iki tane söyleyebilirsin istiyorsan.
iki tane mi?
İki tane de sayılır. Kararsız kaldıysan.
Küçükken sen olsan bari'yi seviyordun.
Oho, o onuncu numaradır.
Bilmiyorum ya. <coughs> Ben kendim sokarım.
Onsuz aşkta. Ya da tatlım ölümüydü.
De?
Onsuz aşk ya da tatlım ölümüydü. <laughs> Babam bilmez hiç onları.
Sen dünyada yokken ben o tarz şarkılar dinliyordum.
Baba o zaman o şarkı yoktu baba. Abartma. Da onların ikisi yeni çıktı. Tatlımın bir ay önce çıktı. Ta, e, Onsuz Aşk da bir gün önce.
Benim en sevdiğim şarkı
Annemin biliyorum ama seninkisi bilmiyorum. Bilmiyorum pes.
Koyu Kahverengi.
O ne be? O ne bir şarkı?
Fundi. Biraz da sok sok. Sonuna kadar sok, öyle ucunda durma ha. <laughs> He.
O sen olsan bari.
Sen olsan bari değil. Senin küçükken oydu böyle.
O sen olsan bari. Sen olsan bari. Ben soruyorum değil mi?
Ben soruyorum. Ha sen soruyorsun.
Sen sordun ya. Şimdi ben ne sorsam acaba? Benim en sevdiğim isim. Kız.
Ne bileyim Mira. Ne alakası var? Kız diye isim sorulur mu? En sevdiğin isim ne?
Tamam. En sevdiğim erkek ismi o zaman da.
Allah Allah. Nereden bileyim evladım ben?
Tamam o zaman pes diyorsun.
Sallarım ben de.
Koyuyorsun. Tamam salla.
Rüzgar.
Hayır. Doruk'tu. İkincisi İdris'ti.
Yeter. Arkadaşlar oyunumuz buraya kadardı.
Ya hayır. Yalan söylüyor. <laughs> Yalan söylüyor.
Sen de sokacaksın şimdi o zaman.
Bin kere sokarım baba. Diye sokarım.
Abartma. Benim en sevdiğim şehir.
Artık da oynuyorum. Ben senin en sevdiğin şehir. Şehir.
Şehir. Ben de hani nereye gittik?
Tamam.
Daha çok nereyi seviyorum ya? Hangi şehir?
Ankara.
Selimiye neredeydi?
Selimiye Cami. Ya bir dakika dur. Selimiye.
Portakal Otel.
Marmaris o zaman, Marmaris.
Evet doğru.
Evet.
Ama Marmaris şehir değil. Marmaris nereye bağlı?
Ama Marmaris diyorsun işte.
Muğla.
Ama Türkiye haritasında zaten oradan şehirler sayılmıyor mu? Orada şehirler sayılıyor.
Marmaris şehir değil ama.
Ama Marmaris'te o da bir deniz şeyi yani. Deniz bölgesi.
Marmaris vilayet, ilçe.
Bir de baba oranın denizi çok kötü olması peki.
Kötü değil, sadece soğuk.
Umurumda değil. Şu kolonyalı suyu hatırlıyor musun?
Evet.
Ya.
Sus.
<laughs> Hadi tamam hadi söyle. Kim söylüyor? Ben söylüyorum şimdi. Benim en sevdiğim ülke.
En sevdiğin ülke Türkiye tabii ki de.
Hayır, Azerbaycan'dı baba. <laughs>
Ne, ne Azerbaycan? Sen Azeri misin?
Hayır, Azerbaycan.
Allah Allah ya.
Daha çok seviyorum. Tut nefesini. Batırmadım. <laughs> Gökteydi kartaldı gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. <laughs>
Azerbaycan'mış.
Evet, Azerbaycan'ı daha çok seviyorum.
Yalancı. Hadi lan orada, sen Azeri misin? Sen Türksün. Türkiye'yi seveceksin.
Olsun, bana ne, kardeş ülke.
Ben düşman ülke demiyorum ki. Tabii ki de kardeş ülkemiz.
Ama daha çok seviyorum.
Ee, ben nereliyim?
Ben sen nerelisin?
Hayır.
Azeri. <laughs> Şaka şaka.
Biz nereliyiz yani? Neyiz biz?
Şile.
Tamam, hayır neyiz?
Şile mi? Türküz. İ insanız.
Tamam Türk, Türk. Hepimiz Türküz de. Yani bizim e, Gürcü müyüz? İşte
Şu anlamadım.
Kü, Kürt müyüz?
Ha, Türküz.
Hayır. Ç ile başlıyor.
Sen ne kızısın?
Sen ne kızısın?
Ha, Çerkez kızı.
Heh.
<laughs>
Ama ipucu verdim sayılmaz, başka soracağım.
Ha, tamam o zaman koy. Sok.
Hayır hayır başka soracağım.
Tamam.
Ee, benim en sevdiğim yabancı takım.
Yabancı.
Yani Türk olmayan takım.
Yani Azeri. Azerbaycan.
Takım diyorum, takım.
Takım.
Bir tane havlu.
Milli takım.
Hayır, milli takım değil. En sevdiğim yabancı takımı soruyorum sana. Hatta havlusu var bende.
Bilmiyorum, nefes neydi?
Real Madrid.
Real Madrid ne? Ya of, Real Madrid'i biliyorum.
Arda Güler oynuyor orada.
Son nefesi bu kadardı. <laughs>
Tamam. Yeter. Artık kapatalım bu kadar.
Tamam yeterli.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Oyunumuz buraya kadardı. Sizi çok seviyoruz. <laughs> Görüşmek üzere.